Herkese merhaba arkadaşlar. Artvinim ekibi olarak Turgay abimizin Şavşat Kızlar adında bir şiiri var. Bunu sizlere seslendireceğiz. Pınarlı Suloban Köyü'nden Ufuk Yazıcı, Yoncalı Sıhhiye Köyü'nden Sergen Eli kardeşimle birlikte sizlere seslendireceğiz. Herkese iyi dinlemeler.
Suloban kızları dilleri kaba, Sıhhiye kızları göstermez çaba. Şumeriye kızları saymıyor baba. Kardeş sana hangi köyden almalı?
Şavket'in kızları çıkar meşadan, Balvana kızları bakar koşadan, Rabat'ın kızları çoğu poşadan. Kardeş sen hangi köyden almalı?
Satnel'in kızları başı oyalı. Şavşet'in kızları totak boyalı. Vanta'nın kızları söze uyalı. Kardeş sana hangi köyden almalı?
Ardanuç kızları eli maşalı. Ankliya kızları kalbi yaralı. Zendeba kızları hepsi neşeli. Kardeş sana hangi köyden almalı?
Verhunar kızları tava yapılı, Şartulet kızları ağzı kapalı, Sopora kızları koya tapılı. Kardeş sen hangi köyden almalı?
Yavuzköy kızları salınır gezer. Dabaketil kızları bağrımı ezer. Samcel'in kızları çeyizi düzer. Kardeş sana hangi köyden almalı?
Borçkan'ın kızları gider ortadan. Morgıl'ın kızları gelmez davardan. Yusufeli kızları ağnar buhardan. Kardeş sana hangi köyden almalı?
İmerhev kızları soza gelmiyor. Tibet'in kızları koya gelmiyor. Arhavi, Hopa kızları çapa bilmiyor. Kardeş sen hangi köyden almalı?
Süles'in kızları ağnar meşeden. Agara kızları evi boşadan. Dabasurul kızları ağnamaz işten. Kardeş sana hangi köyden almalı?
Murgul'un kızları bakar hayvandan. Bertan'ın kızları çıkmaz tarladan. Hodun kızları bakar tepeden. Kardeş sana hangi köyden almalı?
Mokta'nın kızları biner atına. Cinal'ın kızları okuyor mektep. Akaldaba kızları tokuyor kilim. Kardeş sana hangi köyden almalı?
Artvin'in kızları bilir işini. Sözüm şakadır bellama koti. Hangi köyden istersen alak onu.
Kardeş sana hangi köyden almalı?
Kendinize iyi bakın. Sulaban Pınarlı Köyü'nden Ufuk Yazıcı ve kameramanımız Tolga Kumaş. Yoncalı Sıhhiye Köyü'nden Sergen Eli kardeşime çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.